Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Nevruz. Çıkan kartlarınıza göre yorumlama yapıyorum. Yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Lütfen bu bilinçle videolarımı izlerseniz sevinirim. Şimdi anlık enerjisine bakalım ve anlık enerjide bize neler söylemek isteyecek. Anlık enerjide bu kişiyle kafa yapınızın bir olmadığı söyleniyor. Tamam mı? Yani anlaşamadığınız belli başlı konular var ve bu konular üzerinde tartışmalarınız uzun sürüyormuş. Anlaşamıyorsunuz yani bir çatışma içerisindesiniz. Ee, sizi kızdırıp ya da öfkelendirip sessiz enerjiye gömülüyormuş ve bu durum sizin daha fazla maalesef ki sinirlenmenize neden oluyor. Ondan sonracığıma kendi hayatında yaşamış olduğu olayların üstünde çok fazla kalarak ya da durarak e, kendisini basiretsiz gibi görüyor. Yani gerçeğe gözünü böyle kapatmış, e, sadece yaşamış olduğu olumsuz durumlardan ötürü yaşamış olduğu acılara tutunarak e, biraz mağduru oynayıp e, etrafındaki insanların kendisine yardım etmesini temenni ediyor olarak algıladım. E, kendisini bulmaya çalıştığı, keşfetmeye çalıştığı bir evrede son zamanlarda kendisine daha fazla odaklandığını e, öngörebiliyorum. Kaybolduğu enerjiden çıkmak ve kendisini bulmak istiyor. E, size karşı duygularını gizlemesinin gizliyor. Gizlemesindeki ana sebep ne peki? Neden gizliyorsun? Aslında sizinle birlikte bir cinsel münasebet içerisine girmek istiyor. E, cinsel ihtiyaçları doğrultusunda hareket edip e, size yaklaşmak istiyor. Ama ona bunu vermeyeceğinizi bildiği için ya da bir şekilde onu bu konularda cezalandırmak istediğiniz için e, onu sadece kendi çıkarları doğrultusunda sizi kullanmasına izin vermediğiniz için ne yapıyorsunuz? Ona istediğini vermiyorsunuz. Bakın zaten diyor ki istediğim şey seninle birlikte cinsel birliktelik yaşamak ya da bir şekilde duygusal paylaşımlar yaşamak ama daha çok cinsel odaklı. E, bu kişi de diyor ki zaten diyor seninle bunu istediğim için e, senden karşılık bulacağımı düşünmüyorum. Çünkü sana karşı çok yanlışlarım oldu. Benim açık konuşmak gerekirse e, beni cezalandırabileceğini veya benden intikam alabileceğini düşünüyorum ve bu bende diyor korku yaratıyor, tamam mı? Çünkü yanlış seçimler yapmış, yanlış insanlara gitmiş, e, sizinle sizinle iken e, başka insanlara tercih etmesi sizin maalesef ki öfkelenmenize neden olmuş. Yani sizin dışında başka insanlarla da münasebete giriyor ve bu durumdan hiç haz etmiyorsunuz. Böyle durum olunca da sizden bir şeyler istemeye yüzü kalmıyor maalesef. Ondan sonracığıma Bakın zaten birbirinize karşı sırtınızı dönmüş gidiyorsunuz. Arada bir hastalıklar var, kayıplar var. Maddi manevi kayıplar yaşamanız e, iki tarafı da maalesef ki ne olmuş? Yıpratmış. Aranızdaki sevgi bağları yaşamış olduğunuz kayıplardan ötürü, saygının ve sevginin yitirilmesinden ötürü zedelenmiş gözüküyor. E, kendisini şu an başka insanlarla birlikte, e, hayatına yeni aldığı insanlarla birlikte e, bir e, yemek yediğini görebiliyoruz. Bir buluşma, bir kavuşma, bir e, date'e çıktığını falan görebiliyoruz. Yani sizden kayıp yaşayıp başka insanlarla birlikte e, gününü gün ediyor diyebiliriz. Yani şu an anlık enerjiye baktığımızda düşündüğünüz, sizi üzen veya sizin arka planda bırakan insanların sizin dışında başka insanlarla yüz yüze gelip yemek yediğini, flörtleştiğini ya da birlikte duygusal paylaşımlar yaşadığını burada çıkan kartlarda öngörebiliyoruz. Yani hayatında başka insanlar var ve başka insanlarla gününü gün ediyor, tamam mı? Ve, ve diyor ki ben diyor şu an diyor kendi hayatıma odaklanacağım. Beni üzen, kıran ya da ne bileyim aşağı çeken insanları ne yapacağım? Bırakacağım. Aslında sizi aşağı çeken ya da sizi üzen, kıran kendisi ama bunu yapanın da siz olduğunu düşünüyor. Yani kendi yaptıklarını size mal ediyor. Sanki siz ona yapmışsınız gibi davranıyor. O yüzden burada ben bu kişinin açıkçası bu düşüncesinden ötürü şizofreni olduğunu düşünüyorum. Yani aklınızdaki insan ruh hastası, tamam mı? Ondan sonracıma bu kişi evlilik vaadiyle ya da ciddi ilişki vaadiyle hayatına aldığı insanları kendi çıkarları doğrultusunda kandırıp, bakın kandırıp şeytan kartı gelmiş. Ee, ondan cinsellik, para alışverişinde vesaire bulunuyor. Yani aklınızdaki insan şerefsiz. Ee, insanları kendi çıkarları doğrultusunda kullanıyor. Evlilik vaadiyle, ciddi ilişki vaadiyle kandırıp e, kendisine bağımlı hale getirip her açıdan zehirliyor. Şimdi ne anladın Yurdagül? Ne anlaman lazım buradan? Bu kadar verici enerjide olmaman lazım. Bunu anlaman lazım. Sen elinde üç beş kuruş para olduğunda cömert enerjinden ötürü karşındaki erkek veya kadına fark etmeksizin bonkör davranıp eli açıklık davranıyorsun ya. Bunu diyor kartlar yapma diyor. Etrafındaki insanları kendine toplarsın. Parasal gücünü elde etmek için dilencileri etrafına toplarsın. Bak burada zengin bir kadın var, tamam mı? Ve gördüğün gibi etrafında yaşlı bunaklar, işte e, onun kullanmak isteyen ya da bana yardım et deyip ona bir takım bir şeyler söylemek isteyen bir enerji var. Kart da burada zaten gösteriyor. Yani o kadar gösterişli, o kadar verici, fedakar bir enerjide olursanız sizin enerjini almak isteyen enerjisi düşük insanlar, enerji vampirleri çevrenizde birikecek. Biraz mola, su, ver, su içmem lazım. Ah, evet, elhamdülillah. Şimdi, evet, sevgi adı altında kendi keyfine baktığı, tatil yaptığı bir evrede. Mahkemelik olduğunuz bir süreç yaşanabilir. Yani bu kişiyle yüzleşmeniz gereken bir durum var. Mahkemelik olmuş olabilirsiniz. Bu aklınızdaki kişinin mahkemesi olabilir. Başka bir insanla evli olup onunla boşanmaya çalışıyor da olabilir. Yani mahkeme kartı işte yüzleşme, boşanma, e, bilinmeyen gerçeklerin açığa çıkması, diriliş anlamına da gelir. Burada bu kişi kendi keyfine bakabilmesi için mahkemelik bir durumla ilgili bir şeylerin sonuçlanmasını bekliyor. Yani biraz kapana kısılmış da sanki özgürlüğünün ilan edilmesini bekliyor gibi mahkemelik durumları sonuçlanmasını bekliyor. Ezan okunuyor. Hı hı hı. Evet, ilişkide istediğiniz verimi alamıyorsunuz. Okey. Kendisi parasal konularda yükselip zirveye ulaşmak istiyor. Ama size haksızlık ettiğinde farkında ve kendisi de haksızlığa uğruyor. Çünkü kendisi haksızlık ediyor. Yani ben buna inanıyorum. Bu dünyada eden buluyor maalesef. Kim kime acı çektiriyorsa, kim kimi üzüyorsa kul unutsa bile yaratıcı unutmuyor ve bu yüzden de ilahi adalete e, güvenmenizi öneriyorum. Burada adalet yerini bulacak diyor. Sen diyor sakın canını sıkma, üzme kendini diyor. Yapılan haksızlık neyse, kim kime ne kötülük ettiyse bunun karmasını yaşayıp bedel ödeyecek diyor. Evet, bu kişi karmasını yaşadıktan sonra yoğun bir şekilde size karşı öfkelenecek ve siz de e, kendi yatağınızda ya da kendi bulunduğunuz ortamda bolluk bereket içerisinde cool bir şekilde maddiyat anlamda yükselişe geçmiş bir şekilde kendi hayatınızda zirveyi tadacaksınız gibi gözüküyor. Yani sizi üzenler ilahi adaletin işlemesiyle karma yaşayıp bedel öderken siz yükselişe geçip zirvenizi Me-, maddi konularda bolluk ve bereketle kutsayacaksınız diyor çıkan kartlarda. Yani sizi üzenler hayatınızın sonuna kadar sizi üzmüş olarak kalmayacak. Öyle düşünüyorum. E, entrika çevirenler, oyun çevirenler, e, bunların gerçek yüzleri açığa çıkacak. Hile ne varsa ortaya çıkacak ve, ve kaos ve e, kaos ve kavga dolu ortamda kim kime ne yaptıysa bunların hepsinin açığa çıkacağı da öngörülüyor. beş gün beş hafta içerisinde bir karmaşaya bu kişi sürüklenecek. Yani yediği haltlar neyse, arkanızdan ne işler karıştırıyorsa bütün gerçekler açığa çıkacak ve bütün gerçeklerin açığa çıkmasından dolayı siz mes olurken o yerin dibini boğulayacak diyor çıkan kartlara göre böyle bir yorum yaptık. Dediğim gibi yorumlamalar yüzde yüz kesinlik içermez. Kesinlik içermediği için lütfen bu bilinçle videolarımızı izlerseniz sevinirim. E, benden anlık enerji yorumu, analiz ya da kart yorumlaması, enerji yorumlaması istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına bırakacağım WhatsApp numaramdan mesaj yolla bilgi alabilirsiniz. E, videolarımda süper teşekkür aktif bulunmakta. E, videolara desteğinizi göstermek için süper teşekkür de kendi içinizden geliyorsa atabilirsiniz. Ondan sonracığıma kanalı takip etmeyi, videoları beğenmeyi ve videolarım hakkında yorumlama yapmayı lütfen unutmayalım. Ne kadar çok fazla destek görürsek o kadar gün içerisinde video paylaşımı gerçekleşir. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.